Hepimiz biliriz o hissi, kalp kırıklığı. Peki ya bu en insani acımızın çaresi, hiç beklemediğimiz bir yerde, yani teknolojinin tam da kendisinde saklıysa? Yapay zeka, kırık bir kalbi gerçekten onarabilir mi? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Bu sadece basit bir soru değil, aynı zamanda çok güçlü bir olasılık. Düşünsenize, en eski acılarımızdan birini en yeni teknolojimizle iyileştirme fikri. Bu düşünce bile hem çok büyüleyici hem de açıkçası biraz ürkütücü. Her şeyden önce konunun temelini bir hatırlayalım. Aşk acısı. Yani bu öyle bir şey ki kültür, zaman, coğrafya tanımıyor. Belki de bizi en çok insan yapan deneyimlerden biri. Şarkılara, şiirlere konu olan o sızıyı hepimiz bir yerlerden tanıyoruz. İşte tam da bu yüzden bu acıya bir çare bulma fikri bize bu kadar çekici geliyor. Peki ya bu kadim acıya umut olabilecek şey hiç beklemediğimiz bir yerden, yani kodlardan ve algoritmalardan geliyorsa ne olacak? Duygusal dünyamızla yapay zekanın bu şaşırtıcı kesişim noktası bize yepyeni kapılar aralayabilir. Şimdi yapay zekanın iyileşme sürecimize nasıl destek olabileceğine dair üç farklı yola bakacağız. Bu, bugünün somut teknolojilerinden başlayıp geleceğin daha felsefi sorularına uzanan bir yolculuk olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Yapay zekanın bu alandaki ilk ve en somut rolü, belki de en temel ihtiyacımızı karşılaması, dinlenilmek. Gelin, yapay zekanın nasıl o çok ihtiyaç duyduğumuz dijital bir omuza dönüştüğüne daha yakından bakalım. Peki destekleyici yapay zeka dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Yani kesinlikle basit bir sohbet robotundan çok daha fazlasını konuşuyoruz burada. Bakın, bu sistemlerin asıl gücü sunduğu yapılandırılmış destekten geliyor. Önce sizi yargılamadan dinliyor, size güvenli bir alan yaratıyor. Sonra duygusal durumunuzu analiz ederek bilişsel davranışçı terapi gibi bilimsel yöntemlerle size yol gösteriyor. Hatta daha sağlıklı başa çıkma yolları öneriyor. Bu adeta kişiye özel bir yol haritası gibi. Peki yapay zeka sadece dinlemekle kalmayıp zihnimizin içindeki o karmaşık düşünce ağlarını çözmemize de yardım edebilir mi? İşte şimdi onu bir dinleyiciden bir zihin analistine dönüştüren o heyecan verici potansiyeli inceliyoruz. Biliyorsunuz aşk acısını asıl besleyen şey genellikle zihnimizde dönüp duran o olumsuz düşüncelerdir. O takıntılar, pişmanlıklar, işte yapay zeka tam da bu noktada bu görünmez kalıpları tespit edip kırmak için devreye girebilir. İşte bu yeniden çerçevelemenin gücü burada ortaya çıkıyor. Mesela asla başka birini bulamayacağım gibi takıntılı bir düşünceyi ele alalım. Yapay zeka sizin geçmiş verilerinize bakarak şunu hatırlatabilir. Dur bir dakika, analizler gösteriyor ki senin geçmişte de zor zamanlardan sonra yeni ve güçlü bağlar kurma eğilimin var. Bu, duygusal bir varsayımı veriye dayalı bir umuda dönüştürmektir. Muazzam bir şey.
Bu teknolojinin potansiyel evrimi gerçekten baş döndürücü. Bugün metin ve konuşma analizinden başlıyoruz. Yakın gelecekte kim bilir belki kişisel mesajlarımızı analiz edecek, uzak gelecekte ise düşünsenize, belki de beyin aktivitemizi okuyarak bizi bizden bile iyi anlayan bir sistemle karşılaşabiliriz. Ama tüm bu teknolojik ilerleme bizi en temel soruya getiriyor. Bir yapay zeka gerçekten empati kurabilir mi? Yoksa sadece mükemmel bir taklit mi sergiliyor? İyileşmek için ihtiyacımız olan şey, acımızı gerçekten anlayan bir varlık mı? Yoksa sadece anlıyormuş gibi yapan kusursuz bir sistem mi? İşte bu işin en can alıcı noktası. Tüm bu olasılıkları konuştuktan sonra bir duralım. Belki de en başından beri yanlış soruyu soruyoruzdur. Ya aradığımız o çare dışarıda bir yerde, bir yapay zekada değilse? Çünkü asıl cevap bir algoritmada ya da bir uygulamada değil. Asıl gerçek dönüşüm bizim içimizde başlıyor. Aslında çözüm en başından beri bizdeydi. Gerçek çare dediğimiz şey aslında bir süreç. Kalp kırıklığının yarattığı o yoğun, yakıcı enerjiyi alıp onu yapıcı bir şeye, yeni bir anlama dönüştürme süreci. İşte tam da bu noktada yapay zekanın rolü tamamen değişiyor. O bir çare değil, bir katalizör. Yani iyileşme yolculuğumuzda bize eşlik eden, süreci hızlandıran bir ortak. Ateşi yakan değil, o ateşi doğru yöne çevirmemize yardım eden bir rüzgar gibi düşünün. Bu, kelimenin tam anlamıyla acıdan amaca doğru bir yolculuk. Kalp kırıklığının yarattığı o yoğun enerji, yeni bir tutkuya yönlendirildiğinde fırtınalı bir denizde sığınacak ruhsal bir liman haline geliyor. O enerji yok olmuyor. Sadece yön değiştiriyor ve yapıcı bir güce dönüşüyor. İşte bu yeni ortaklık, ruhumuzun en derin yangınlarını söndürmek yerine onları aydınlatan bir meşaleye dönüştürme potansiyeli taşıyor. Bu, teknoloji ve insan ruhunun yepyeni bir dansı aslında. Belki de projeler sadece orman yangınlarına değil, insan ruhunun daha derin yangınlarına da bir nebze olsun serinlik getirebilir. Ne kadar güçlü bir düşünce, değil mi? Teknoloji bir söndürücü değil, aksine bir serinlik kaynağı olabilir. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Sizin içinizde yanan hangi derin yangın bir sonraki büyük tutkunuza dönüşebilir? Unutmayın, bazen en büyük acılarımız en büyük tutkularımızın doğum yeridir.